Fatih Selim. Fatih Selim. Çocuklar, Fatih Selim süpürgesinin pili yok diye küstü. Ama şimdi ben ona pil bulamam ki. Akşam babası getirecek gelirken ama Fatih Selim şu an bunu anlamak istemiyor. Ne yapsak acaba? Fatih Selim. Gıdı gıdı gıdı. Bak bana bir. Bana bak bir. Tamam hadi git sen koş. Nereden bulacaksın? Dolapta mı? Tamam getiriyorum, bekle. Evet. Şimdi açacağız. Hadi. Önce süpürgeyi getir. Ver bana. Şimdi acaba bu olabilir mi? Oldu mu? Ah yaşasın, Fatih Selim bunu açtı. Ama bu piller bitmiş. Bunları çıkaralım. Öbürünü de çıkar. Çıkar çıkar. Evet. Tamam. Şimdi başka pil bulmamız lazım değil mi? Bak o pil küçük. Böyle büyük pil lazım bize. Bak ikisi biri büyük. Bak göstereyim ben sana şimdi. Bak, bu pil küçük. Bu büyük. Bize küçük pil değil büyük pil lazım. Olmadı, gördün mü? Ben sana dedim ki baba akşam alacak dedim. Sen bana kızdın. Sen bana küstün. Bak olmuyor işte, gördün mü? Akşam pil alacak babası oğluma. Takacağız. Tak hadi. Şimdi kapağını kapat. Onları çöpe atalım. Tamam mı? Geri dönüşüm kutusuna atacağız. Sonra başka pil alacağız. Babayı arayalım. Babadan pil isteyelim. Tamam mı? Babanı ara bakayım. Alo de babana.
Baba. Baba.
Pil getirdi.
De.
Getir.
Ba.
Evet babası. Pil getir. Evet biz açtık burayı. Tamir yapacağız babası. Pil getirir misin bize? Öpücük ver babana. Görüşürüz de.
Baba.
Bay bay babası. Tamam. Hadi bunun kapağını da kapat. Yerine koyalım. Bunun kapağını kapat. Nerede kapağı? İşte burada. Bak. Kapatalım mı bunu? Pilleri çıkar. Başka pil takacağız çünkü buna. Akşam babam pil alacak, onu takacağız. Geri koyma koyma. Hayır. Şöyle koy. Evet. Hı, oldu. Hadi şimdi süpürelim mi? Neden? Süpürelim hadi gel.